Sayfa 80. Buradaki etkinliğimize bakalım. Buradaki kişimiz kim olacak? Mevlana. 1207-1273 doğum bölüm tarihleri. Sevgi, hoşgörü ve insan sevgisi üzerine kurduğu bir yaşam anlayışını geliştirmiştir. Yaşadığı yerler bugünkü Afganistan ve Konya bölgesi. Eserleri Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fihi Mafih, Mektubat. Eğitimi ilk eğitimini babasından almış, ardından birçok ünlü alimden dersler almıştır. Sözlerinden veya eserlerinden örnek: ne olursan ol yine gel, hoşgörüye dayalı çağrısı, bu dünyada ne varsa aşk yüzündendir. Mesnevi'den almış bir söz. Sayfa 81. Çevrenizde Türk beyliklerine ve devletlerine ait hangi eserler bulunmaktadır? Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da Osmanlı Devleti'ne ait birçok eser bulunuyor. Örneğin Topkapı Sarayı ve Sultanahmet Camii Osmanlı Devleti'ne aittir. Ayrıca Anadolu Hisarı ve Osmanlı öncesinde Anadolu Hisarı'na inşa edilmiş olup Osmanlı döneminde genişletilmiş bir eserdir. Diğer sayfaya geçtik. Sayfa 82. Metni okuyup cevaplandıralım. Birinci soru. Anadolu'daki ekonomik ve kültürel faaliyetler nelerdir? Tarım, hayvancılık, dokumacılık, kereste üretimi ve ticaret gibi ekonomik faaliyetler vardı. 2. Anadolu'nun Türk yurdu olduğundan söz edebilir miyiz? Evet, Anadolu'nun Türk yurdu olduğundan söz edebiliriz. Çünkü Anadolu'daki Türkmen nüfusu yoğunlaşmış ve Türkler burada güçlü siyasi, ekonomik ve sosyal faaliyetler gerçekleştirmiştir. Alt taraftaki etkinliğimize bakalım. Siyasi alanda yapılanlar: Anadolu'da Türk beylikleri kurulmuş, Bizans'a karşı fetihler yapılmış, güçlü yönetimler oluşturulmuştur. Ekonomik anlamda ticaret yolları, kervansaraylar inşa edilmiş, tarım ve hayvancılık desteklenmiştir. Sosyal alanda köyler ve şehirler kuruldu, sosyal yardımlaşma kurumları yani vakıflar hayata geçirildi. Kültürel anlamda ise medreseler, camiler, külliyeler yapılmış, bilim, sanat ve edebiyat desteklenmiş, Türk İslam kültürü yaygınlaştırılmıştır. Sayfa 83. Tarihi ticaret yolları ifadesinden ne anlıyorsunuz? Tarihi ticaret yolları geçmişte ülkeler ve medeniyetler arasında ticaretin yapıldığı mal ve kültür alışverişi sağlayan önemli kara ve deniz yollardır. Burada İpek Yolu ve Baharat Yolu gösterilmiş. İpek ve Baharat yolları üzerindeki kurulan Türk devletleri, İpek Yolu üzerinde Selçuklu Devleti ve Osmanlı Devleti, Baharat Yolu üzerinde Memlük ve Osmanlı Devletleri önemli rol oynamışlardır. Sayfa 86. Buradaki metni okuyup 4 tane soru cevaplanır. Birinci sorunun cevabı: Demir İpek Yolu'nda trenler kullanılmaktadır. Demir İpek Yolu Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Çin, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Rusya ve Avrupa ülkeleri arasında ticareti geliştirmektedir. 3. Demir İpek Yolu'nun Türkiye'yi Asya ve Avrupa arasında bir lojistik merkezi haline getirerek ticaret hacmini artıracağı düşünülmektedir. 4. Modern İpek Yolu projesi Türkiye'nin diğer ülkelerle siyasi ve ekonomik ilişkilerini güçlendirir, ticaret hacmini artırır ve kültürel etkileşimleri zenginleştirir. Bu proje Türkiye'nin bölgesel gücünü artırabilir ve diplomatik bağları kuvvetlendirebilir. Sayfa 87 İpek ve Baharat yolları ile ilgili sorumuz var. Siyasi ilişkilerdeki rolü öncelikle İpek yolunu yapalım. Devletler arasında ittifaklar ve savaşlar yaşandı. Egemenlik mücadelesi oldu. Kültürel anlamda ise arkadaşlar şöyle yapalım. Farklı kültürler arasında etkileşim sağlandı. Din ve fikirler yayıldı. Ekonomik alanda ise ticaretin gelişmesiyle zenginlik arttı. Şehirler ve ekonomiler büyüdü. Baharat yolu siyasi anlamda deniz yolları ve baharat ticaret için kontrol mücadele yapıldı. Kültürel anlamda farklı kültürel ve mutfaklar arasında etkileşim sağlandı. Ekonomik anlamda ise arkadaşlar baharat ticareti ülkelere büyük ekonomik kazançlar sağladı. Sayfa 89 doğru yanlış. Oğuz Kağan Destanı Göktürklere ait destanlardan biridir. Yanlış. Oğuz Kağan Destanı Göktürklerden önceki Türk devletlerinden biri olan Hunlara aittir. İlk Türk devletlerinde yazılı olan Kut adı verilen hukuk kuralları uygulanırdı. Yanlış. İlk Türk devletlerinde yazılı hukuk kuralları değil, sözlü kurallar yani töreler uygulanırdı. 3. Orhun kitabeleri Uygur Devleti ile ilgili önemli siyasi ve sosyal ve kültürel bilgiler vermektedir. Orhun kitabeleri Göktürk Devleti ile ilgili önemli siyasi, sosyal ve kültürel bilgiler vermektedir. Burada Uygur Devleti demiş, Göktürk Devleti olacak. 4. İslamiyet dönemi Araplar çoğunlukla putlara tapıyordu. Doğru. 5. Abbasi Devleti döneminde bilimsel çalışmalar için Beytül Hikme adıyla bir akademi kuruldu. Doğru. 6. Türkler Emevi Devleti döneminde büyük gruplar halinde İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Türkler Abbasiler döneminde büyük gruplar halinde İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. 7. Türk devletleri İpek Yolu üzerinde tüccarların konaklaması için kervansaraylar yaptı. Doğru. 8. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası Mengücekler döneminde ait bir eserdir. Sivas'ta bulunduğu için doğru. 9. Baharat yolu Çin'den başlayıp Avrupa'ya uzanan en eski ticaret yoludur. Baharat yolu Çin'den değil Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya uzanan en eski ticaret yoludur. 10. soru. Karamanoğulları Türkiye Selçuklu Devleti'nin zayıflayıp parçalanmasıyla kurulan beyliklerdendir.
Doğru. Sayfa 90 boşluk doldurma. Metehan oluşturduğu onun sistemiyle günümüzde de devam eden ordu düzeni temelini attı. 2. Orta Asya'da Türkler yayla ve kışlıklar arasında konar göçer yaşam sürdüler. 3. Türklerin başlıca bayramlarından Nevruz, baharın başlangıcı olarak kabul edilen 21 Mart'ta kutlanır. 4. Arap kabileler arasında kan davaları İslamiyet ile birlikte sona erdi. 5. Filistin, Irak, İran, Mısır gibi pek çok yer Hazreti Ömer döneminde fethedildi. 6. İslamiyet'in kabulünden sonra Türk hükümdarlar Sultan unvanını aldı. 7. Vezir Nizamül Mülk'ün kaleme aldığı siyasetname devlet yönetimi konusudur. 8. Bizans, Mirya Kefalon Savaşı ile Anadolu'nun tamamen savunmaya çekildi. 9. Türkler Anadolu'nun şehir ve kasabalarında cami, medrese, han, köprü gibi eserler inşa etti. 10. İpek yolunun kontrolü için 1. Göktürk Devleti Sasani Devleti ile ittifak yaptı. C bölümü eşleştirme. Bir zaten kitabımızda eşleştirmiş. 2. Orta Asya'da Türk boylarını ilk defa birleştiren Asya Hun Devleti. 3. Hindistan'da İslamiyet'in yayılmasını sağlayan Gazneliler. 4. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlı Devleti. 5. Orhun kitabelerini meydana getirdi 2. Göktürk Devleti. 6. Kağıt matbaa gibi gelişmeleri kullanan ilk Türk devleti Uygur Devleti. Ve son soru, Anadolu'nun önemli bir ticaret güzergahı olmasını sağladı Türkiye Selçuklu Devleti. Sayfa 91. Çoktan seçmeli sorular. Orta Asya'nın coğrafi özellikleri ilgili olarak yukarıdakilerin hangileri söylenemez? Orta Asya bitki örtüsü geniş çayırlardan meydana gelmektedir. Doğru. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar çok soğuk geçmektedir. Doğru. Karasal iklim hakimdir. Doğru. Ortalama yükseltisi deniz seviyesi civarındadır. Yanlış. Cevabımız D şıkkı. 2. Türklerin büyük gruplar halinde İslamiyet'i kabul etmelerinde aşağıdaki hangisinin olumlu etkisi olmamıştır? Emevilerin Arap milliyetçiliği politikası izlemesinin bir olumlu etkisi olmamıştır. 3. Buradaki metne göre hangisine ulaşılabilir? Eski Türk devletlerinin bazı siyasi özellikleri devam etmektedir. Cevabımız D şıkkı. 4. Yukarıdaki ifadelerin hangisi aşağıdaki seçeneklerde yanlış alanla eşleştirilmiştir? Çinicilik, maden işletmeciliği, ahşap oymacılığı, bunlar arkadaşlar el sanatları yaygındı diyor.
Bakalım 1. Artuklar Medrese demiş arkadaşlar. Eğitim doğru. Türkiye Selçukluları Haçlı Seferi'ne karşı Anadolu'da savundular. Askeri doğru. Türkiye Selçukluları kervansaray ve divanlar yaptı. Ekonomi doğru. Buradaki Çinicilik vesaire bunlar arkadaşlar siyasi değildir. Yanlış. 5. Aşağıdakilerden hangisi tarihi ticaret yollarının toplum arasında kültürel ilişkilerine rolüne örnektir? Uygurlar kumaşlardan etkilenen Çinli kadınlar Uygur modası takip etmeye başladılar. Cevabımız B şıkkı. Sayfa 92 6. soru. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların yerleşik hayata geçtiği bir göstergesidir? Saraylar, tapınaklar ve evler yapmaları. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. 7. Yukarıdaki verilenlerden hangileri Türk devletlerinin siyasi özellikleri arasındadır? Ülkenin hanedanın ortak malı sayılması doğru. Hükümdarın Kaan, Han, Hakan gibi ünvanlanması doğru. 1-2 olacak. Konar göçer bir yaşam siyasi bir durum değildir. Hayvancılık yine siyasi bir durum değil. Cevabımız B şıkkı. 8. Aşağıdakilerden hangisi 4 halife döneminin özelliklerinden değildir? Bizans İmparatorluğu'na son verilmesi değildir. 9. Buna göre metinde Türklerin İslamiyet'i kabul ilgili hangisi değişime yer verilmemiştir? Türklerin İslamiyet kabulüyle birlikte siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda birçok değişim yaşanmıştır. Türk devletlerinin eskiden olduğu gibi hükümdarlıkla yönetilmiş ancak hükümdarların sultan, padişah, evet burada arkadaşlar siyasi var. Ebru, minyatür gibi, Çini hat, tezhip gibi el sanatları arkadaşlar. Evet buradaki el sanatı, Arap alfabesi, eğitimden bahsetmiş, konar göçer ve Türk boylarının yerleşik yaşama geçmesi arkadaşlar kültürel ve sosyal örnekken burada ekonomik faaliyetle ilgili hiçbir bilgi verilmemiştir. Cevabımız A şıkkı. 10. Aşağıdakilerden hangisi İpek Yolu ve Baharat Yolu için söylenemez ülke arasında ticaretin zayıflamasına yol açmıştır? Zayıflama değil arkadaşlar. Yanlış. Sayfa 93, 11. soru. Buna göre Anadolu'da kurulan Türk beylikleri ve devletleri inşa ettikleri eserlerin kullanım amacı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Yağıbasan medrese, medrese, eğitim doğru. Kervansaray ticaret doğru. Darüşşifa sağlık doğru. Cami arkadaşlar askeri değildir. Yanlış. Gelelim buradaki sorularımıza. İlk Türk devletlerinin başlıca siyasi, ekonomik ve kültürel özellikleri nelerdir? İlk Türk devletleri Kurultay adı verilen meclisler tarafından yönetilmiş ve Kağanlar devleti idare etmiştir. Ekonomileri tarım, hayvancılık ve ticarete dayanırken kültürel olarak göçebe yaşam tarzı sahip. Diğer soru, İslamiyet'in beraberinde getirdiği değişimler. İslamiyet'in kabulüyle birlikte Türkler toplumsal yaşamda İslamiyet'in getirdiği hukuk ve ahlak kurallarına uymaya başladı. Örneğin İslamiyet'in etkisiyle Türkler sosyal adalet ve yardımlaşmaya daha fazla önem verdi. Diğer soru, İslamiyet'i kabul ettikten sonra Türkler daha çok hangi alanlarda değişim yaşadılar? Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra hukuk, sanat, bilim ve eğitim alanında değişim oldu. Diğer soru, Anadolu'nun yurt edinilmesi sürecinde Türklerin hangi faaliyetleri daha önemli olmuştur? Türklerin Anadolu'nun yurt edinilmesi sürecinde fetihler, yerleşim ve iskan faaliyetleri önemli olmuştur. Bu sayede Türkler yerleşik düzene geçerek Anadolu'da kalıcı olmuşlardır. Tarihi ticaret yolları hangi teknik gelişmelerin yayılmasını sağlamıştır? Tarihi ticaret yolları özellikle kervansarayları ve yol güvenliği gibi teknik gelişmenin yanı sıra barut, matbaa ve pusula gibi teknolojik aletlerin de yayılmasını sağlamıştır. Bulmacaya bakalım. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman. 2. İlk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü meclis kurultay. 3. Türklerin ölülerini eşyalarını defnettiği mezar kurgan. 4. Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçü hicret. 5. Türklerin Çin'e karşı Arapların yanında yer aldığı savaş Talas. 6. Türk İslam devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü meclis divan. 7. Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaş Malazgirt. 8. Türk İslam devletlerinde yaygın olarak yapılan bir sanat tezhip ve son soru, İpek Yolu'nun Asya'nın doğusundaki ilk durağı olan ülke Çin.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.